Hepinize selam arkadaşlar. Bugün arkadaşımın hesabını inceliyoruz. Şimdi girdik, tamam mı? Şimdi evlerinden başlayalım. Evlerinden en çok hangisini beğendim desem bunu beğendim arkadaşlar. Çok tatlı. Bence bu çok güzel. Dansları böyle güzel arkadaşlar, dansları. Duruşları da güzel. Hareketleri de güzel. Şimdi böyle dansları var işte arkadaşlar. Şimdi kıyafetlerine bakalım. Böyle kıyafetleri var. Zırhlarından bir tane zırh var. O da güzel. Sonra üstlerine bakalım. Üstleri de böyle çok güzel. Ha, bu şey prim, ay nereden çıkıyordu bu? Arkadaşı davet edince çıkıyordu. Bu da onun altı. Sonra şapkalarına geçelim. Aa, bu altı hiç görmemiştim arkadaşlar. Kulaklıkları arkadaşlar. Eldivenleri. Sonra ayakkabıları. Arkadaşlar kulaklığı <laughs> geçmiyor. Ay. Sonra böyle. Sonra çantaları böyle var. Sonra kıyafetleri böyle. Bence en güzel kaydettiği kıyafet bu. Çok tatlı olmuş. Çantasını inceleyelim hemen. Çantası da böyle. Bence güzel çantası var. Şimdi araçlardan en çok bence bu güzel. Böyle araçları var. 75 elmastı sanırım. Petlerine gidelim. Petleri %72 peti var. Böyle arkadaşlar gördüğünüz üzere. Gotik kedi, balon köpek, van kedisi falan var arkadaşımın hesabında. Böyle güzel. Güzel petleri var arkadaşımın. Şimdi ise daha, ne yapalım? Bunu alalım. Saatinde ödül almış. Neyse onu sonra alırız. 148. güne gelmiş. Çok iyi. Şimdi ne? Yoğunis'ine bakıyoruz. Yoğunis'inde 19 takipçisi varmış. Böyle fotoğrafları var. 154 tane fotoğrafı var. İncelemeyeceğim için çıktım. Arkadaşlarına bakalım. 34, 32 arkadaşı var. Böyle. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.